Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi araştırmacı gazeteci Süleyman Duran, muhtarların SSK primleri konusunda bugün Hatay ili Antakya ilçesi Yaylacık Mahallesi Muhtar Dursun Keleş ile röportaj yapacağız. Evet muhtarlarım, muhtarların SSK primlerini devlet yatırıyor mu efendim?
Hayır efendim, yatırmıyor. Vermiş almış olduğumuz maaşlardan aylık ödeneklerimiz, evet, aylık almış olduğumuzun bize vermiş olduğu şeylerden SSK'mızı yatırıyoruz efendim.
Maaş da değil, aylık ödenek efendim. Maaş verse devlet SSK'nızı yatırır zaten. Evet. Evet, biz de bunu işliyoruz zaten.
E,
Oradan gösterebiliriz efendim. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi sayın izleyiciler, muhtarların SSK primlerini mutlaka devlet yatırmalı diyoruz.
evet efendim.
Evet, şöyle açarsak, şöyle ben göstereyim Nermin Hanım. Evet, oradan teşekkür ederiz. Muhtarlar sahipsiz bırakılıyor sayın izleyiciler. Muhtarlarımız da belediye başkanı, milletvekili ve cumhurbaşkanımız gibi halk oyuyla seçiliyor. Değil mi efendim?
Evet, evet efendim.
Yani halk seçiyor. Hiçbir siyasi partinin bayrağı altında değil, sadece Türk bayrağı adı altında halktan oy istiyor. Muhtarımıza her partili oy veriyor. Muhtarın partisi olmaz diyoruz.
Olmaz efendim.
Bu nedenle muhtarların daha aktif görev yapmaları için devletin mutlaka SSK primlerini yatırmasını istiyoruz.
Evet efendim.
Burada evet.
Bırak Antakya'ya inip çıktığında bir suyu parası da yani aldığımız 9-2 lira bir suyu parası değil.
Evet. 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 902 liraya mı yükseldi efendim?
Gündelik şehre inip çıkma.
Evet.
Artık bir hesabını vurursan evet daha evet
Evet. Daha önce daha düşüktü biliyorsunuz. Yani gazetemizin bu konuda çok şey oldu, çalışmaları oldu.
evet
Hem milletvekillerimiz de olsun hem muhtarlarımız aracılığıyla gündeme getirdik.
evet, Allah razı olsun, evet
Yoksa şimdiki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan o zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kimsenin bizi kolundan tutup zorla muhtar yapmıyoruz dedi. Ona rağmen muhtarların maaşının artırılmasına vesile olduk. Bunda da gurur duyuyoruz.
evet.
Bizi de muhtarlarımız destekliyor. Biz de muhtarlar için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Buradan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Faruk Çelik'e sesleniyoruz. Mutlaka muhtarlarımızı sosyal güvenlik altına almasını istiyoruz ki muhtarımıza da Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi röportaj verdiği için çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim.